17 Ağustos 1999 ve 23 Ekim 2011 ülkemizde büyük yıkımlara yol açan iki büyük deprem. Sonuçlarını hepimiz biliyoruz. Ancak bilmediğimiz, üzerinde yeterince konuşulmayan bazı noktalar var. Eğer anlatacaklarım ilginizi çekerse videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Şimdi gerçeklerin perde arkasına bakma zamanı. Abone olmayı da unutma. 1999 Gölcük depremi öncesinde kaydedilen bir görüntüde bir köpeğin depremden saniyeler önce tuhaf davranışlar sergilediği görülüyor. Ardından gökyüzünde meydana gelen birçok kişinin şahit olduğu gizemli bir parlama. Bu parlamanın neden oluştuğunu kimse açıklayamadı. Deprem başladığında 45 saniye süren bu yıkım 18.000'e yakın insanımızın hayatını aldı. Ancak bazı iddialara göre bu deprem bir doğa olayı değil, bir saldırıydı. Saldırı HAARP tarafından yapılmıştı.
Siz bu HAARP meselesi için bir ihtimalli konuştunuz gibi geldi bana.
Evet.
Birkaç bilim insanına sordum ben. Yine Celal Şengör de bunlardan bir tanesi. O dedi ki böyle bir şeyin ihtimali yok. Siz ama böyle söylemiyorsunuz. Siz diyorsunuz ki ihtimal yoktur denemez diyorsunuz. Yani Amerika'nın bu gemisi geldi, bir enerji yolladı, depremi onlar yaptırttı senaryosu var ya burada dolaşan.
Yok, benim şimdi tweet'ime bakarsanız biz yer bilimciler bu HAARP yöntemiyle deprem olacağına inanmayız. Bu doğru değil, inanmıyoruz dedim. Yani bir fayı böyle konsantre bir şekilde o fayı harekete geçirip deprem üretecek, ona inanmıyoruz. Çünkü deprem üreten mekanizmayı biliyoruz. Hiç böyle bir müdahaleyle olacak bir şey değil. Benim bu HAARP teknolojisinin olduğunu yani literatüre bakıldığı zaman da böyle çalışmaların mevcut olduğunu söyledim.
İyonosfer kullanılarak dünyanın kabuğunda gerçekleşen veya dünyanın genelinde gerçekleşen depremleri tetiklemek mümkün değil. İyonosfer tabakası pratik manada bize radyo dalgalarının uzak mesafelere erişmesi bağlamında veya GPS sinyallerinin sağlığının sağlanması bağlamında önem arz eden bir atmosfer tabakası. İyonosferdeki değişiklikleri depremlerin oluşmasıyla ilişkilendirme kavramı eski bir kavram aslında. Fakat bugüne kadar ispatlanmış bir şey yok.
Modern savaş yöntemlerinin bir parçası olduğu söyleniyor. Komplo teorilerine göre 1999 Gölcük depreminde bu sistemle yapay olarak tetiklenmiş olabilir. Elbette bunlar kesinleşmiş bilgiler değil. Ancak ortaya konan işaretler çoğu insanın kafasında büyük soru işaretleri oluşturuyor.